Uzunca bir süredir gündemdeki yerini koruyan Büyükşehir Yasa Tasarısı tartışmaları devam ediyor. Tasarıya ilk olarak itiraz eden ve tasarının Anayasa Mahkemesi'ne aykırı olduğunu öne süren BELDİBİ Belediye Başkanı İdris İspirli, itirazı doğrultusunda hem şahsi olarak hem de belediye başkanı olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptığını açıkladı.
Geçtiğimiz cuma itibariyle bizim hazırlamış olduğumuz dosya Anayasa Mahkemesi'ne sunuldu ve Anayasa Mahkemesi tarafından kabul edildi. Anayasa Mahkemesi'ne bir, BELDİBİ tüzel kişiliğini temsilen belediye başkanı olarak başvurdum. İki, vatandaş İdris İspirli olarak başvurdum. Biz şuna inanıyoruz. Tabii bu bizim görüşümüzdür. Farklı görüşlere de saygı duyarız. Bizim görüşümüzün yanlış olduğunu belirtenlere de saygı duyarız. En doğruyu bulmak adına bizim yaptığımız araştırmalara, danıştığımız hukukçu kişilere göre bu BÜYÜKŞEHİR KANUNU 63-60 sayılı kanun anayasanın 10 maddesine aykırı. Bu bizim tespitimiz ya da bizim güvendiğimiz, inandığımız hukukçuların tespiti.
Anayasa Mahkemesi hukuki bir karar verecektir. Siyasi bir karar vereceğini zannetmiyorum. O yüzden biz de hukuki yoldan hakkımızı arıyoruz diyen İspirli, tasarının yangından mal kaçırır gibi yapıldığını herkes biliyor şeklinde konuştu.
Biz şunu söyledik. İnanan insan güçlü insandır. Biz davamızın haklılığına, Büyükşehir konusunun halen ve halen yasalaşmasına ve şu anda uygulanıyor olmasına rağmen Türkiye için, vatandaş için faydalı olmadığını halen de görmekteyiz. Ve hukuki mücadelemizi devam ettireceğimizi ve sonuna kadar da bu mücadelede gideceğimizi biz belirtmiştik. Bizim taleplerimizi, gerekçelerimizi göz önüne alarak hukuki bir karar vereceğine inanıyorum. Biz de bu vesileyle Beldibi'ne ve yöremize olan son görevimizi de yapmış bulunuyoruz. Anayasa Mahkemesi'nden hukuki bir karar çıkacağına ben inanıyorum.
İspirli, geçtiğimiz hafta içi Marmaris Belediyesi Meclis toplantısında görüşülen BELDİBİ Belediyesi'nin 11 Aralık 2012 tarihli yazısının 13 ilde Büyükşehir Belediyesi ve 26 ilçe kurulması ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair 6360 sayılı kanunun geçici 1. maddesinin 2. fıkrasının 2. bendi kapsamındaki yapılan görüşmeler hakkında açıklamalarda bulundu.
Kanunsuz olarak belde belediyelerinin yetkilerini kısıtladılar. Evet. Biz de Danıştay'a gittik ve nitekim yürütülmeyi durdurma aldık. Bu süreçte ne yazık ki Gökbel Su Projesi gecikmiş oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan kanunlar da iptal oluncaya kadar uymak mecburiyetindeyiz. 63-60 sayılı kanun belediyelerin, kapanacak belediyelerin borçlanması ile ilgili olarak ilçe belediyesinin onayını istiyor. Evet. Biz de Marmaris Belediyesi'ne durumu bildiren yazımızı yazdık.
Tabii biz henüz cevabı almadık ama basından takip ettiğimiz kadarıyla borçlanma talebimizi onlar onayladılar. Şimdi biz tekrar dosyamızı hazırlayıp İçişleri Bakanlığı'na gideceğiz.
Daha önce iki kez daha İçişleri Bakanlığı'na gittiklerini ve bir takım bahanelerle istedikleri cevapları alamadıklarını belirten İspirli, İçişleri Bakanlığı'na yapmış oldukları son başvuruda Gökbel mevkiine su temini ile
Daha önce bize verilmiş 1 milyon 400 bin liralık bir kredi talebi var. Biz bunu kullanmadık. Bu krediyi orada kullanmak istiyoruz diye. Bununla ilgili hani İçişleri Bakanlığı'ndan gerekli onayın çıkmaması için bence bir sebep yok. İçişleri Bakanlığı'ndan gerekli onay ve izin aldıktan sonra sanıyorum 2013 yılı içerisinde ama bir aksilik çıkmaz ise Gökbel Su Projesi'nin ihalesini biz üstleneceğiz BELDİBİ Belediyesi olarak ve yapılan masrafları Mariç Belbir'den tahsil edeceğiz. Mahsuplaşacağız onunla. Marmaris'te yaşayan vatandaşın 500 bin lira bu işten kârı olacaktır diye düşünüyorum.